Olimpiyat oyunları. Sadece adı bile atletik hüneri ve uluslararası dostluğu akıllara getiriyor. Peki bu destansı etkinliğin neredeyse 3000 yıl öncesine dayandığını biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. İlk Olimpiyat oyunları M.Ö. 776 yılında Antik Yunanistan'da gerçekleşti. Oyunlar, tanrıların kralı Zeus'a adanmış bir kutsal alan olan Olimpiya'da düzenlendi. Bu ilk oyunlar, bugün bildiğimiz çok sporlu gösteriden çok farklıydı. O zamanlar sadece bir etkinlik vardı, bir koşu yarışı. Düşünsenize, sadece bir yarış. Ancak antik Yunanlılar için olimpiyatlar spordan çok daha fazlasını ifade ediyordu. Bunlar dini bir festivaldi, tanrıları onurlandırmak ve Yunan kültürünü kutlamak için bir zamandı. Antik oyunlar Yunan takviminde önemli bir olaydı. Yunan dünyasının dört bir yanından atletler yarışmak için aylarca seyahat ederlerdi. Zafer sadece atlete zafer getirmekle kalmaz, aynı zamanda şehir devletine de prestij kazandırırdı. Bu oyunlar kalıcı çekiciliğinin bir kanıtı olarak 1000 yıldan fazla bir süre devam etti. Ancak Roma İmparatorluğu'nun yükselişi antik olimpiyatların kademeli olarak gerilemesine tanık oldu. Milattan sonra 393 yılında 1000 yıldan fazla bir süredir düzenlendikten sonra oyunlar Roma İmparatoru II. Theodosius tarafından kaldırıldı. Onları imparatorluğun Hristiyan inançlarıyla çelişen pagan bir festival olarak görüyordu. Ve böylece antik olimpiyatlar tarihin tozlu raflarına karıştı ve geride sadece eski ihtişamlarının yankılarını bıraktı. Ancak olimpiyat ruhu sonsuza dek kaybolmadı. 19. yüzyılın sonlarında Pierre de Coubertin adında bir Fransız bu fikri yeniden canlandırdı. Antik oyunlardan esinlenen Coubertin, 1894 yılında Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni kurdu ve sadece 2 yıl sonra 1896'da ilk modern olimpiyat oyunları Yunanistan'ın Atina kentinde düzenlendi. Bu, dünyanın dört bir yanından sporcuların çeşitli spor dallarında yarışmak için bir araya gelebilecekleri yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu. Bugün olimpiyatlar, 5 kıtanın birliğini temsil eden ikonik 5 halka ile sembolize edilen küresel bir fenomendir. Dünyanın dört bir yanından sporcular her 4 yılda bir bir araya gelerek olimpiyat sloganını somutlaştırıyorlar. Citius, Altius, Fortius, daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü. Antik oyunlara kadar uzanan bir gelenek olan olimpiyat ateşinin yakılması, etkinliğin geçmişinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Sporcuların yarışmasını izlerken olimpiyat oyunlarının zengin tarihi ve kalıcı mirası bize hatırlatılıyor.
Antik Yunanistan'daki mütevazı başlangıcından bugünkü görkemli gösterisine kadar olimpiyatlar dünya çapında insanlara ilham vermeye ve onları birleştirmeye devam ediyor. Ve böylece olimpiyatların hikayesi direncin, evrimin ve boyun eğmez insan ruhunun hikayesidir. 2000 yıldan uzun bir süre önce başlayan ve hepimizi büyülemeye ve bize ilham vermeye devam eden bir yolculuk. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü ve Orta Çağ'ın başlamasıyla birlikte antik olimpiyatların anısı da kayboldu. Bir zamanlar çeşitli Yunan şehir devletlerinden sporcuları bir araya getiren bu görkemli ve kutlanan etkinlik, Avrupa'yı kasıp kavuran çalkantılı değişimlerin gölgesinde kalarak uzak bir anı haline geldi. Avrupa, istilalar, vebalar ve krallıkların yükselişi ve çöküşüyle damgasını vuran önemli bir değişim ve ayaklanma dönemine girdi. Bir zamanlar Yunan birliğinin ve kültürünün sembolü olan oyunlar büyük ölçüde unutuldu. Önemi yeni önceliklerin ve zorlukların altında kaldı. Yüzyıllar boyunca Olimpiya alanı toprak ve moloz katmanlarının altında gizli kaldı. Bir zamanlar hareketli olan stadyumlar ve tapınaklar zamanın ve elementlerin etkisiyle harabeye döndü. Sanki yeryüzü antik yarışmaların anılarını gizlemeye çalışıyordu. Ancak rekabet ruhu, kendini başkalarına karşı test etme arzusu, bu ilkel insan dürtüsü yok olmadı. Şövalyelerin güç ve beceri gösterileri sergilemek için yarıştığı ortaçağ turnuvaları ve düelloları şeklinde yeni ifadeler buldu. Orta Çağ boyunca yerel festivaller ve spor etkinlikleri Avrupa genelinde düzenlenmeye devam etti. Genellikle dini veya mevsimlik kutlamalarla bağlantılı olan bu toplantılar topluluklara bir araya gelme ve çeşitli fiziksel yarışmalarda bulunma fırsatları sağladı. Bu etkinlikler antik olimpiyatların ihtişamına ve ölçeğine sahip olmasa da atletizm rekabetinin ateşini canlı tuttular. Kapsamları daha küçüktü. Ancak rekabet etmenin ve mükemmellik için çabalamanın ne anlama geldiğinin özünü korudular. Örneğin İngiltere'de okçuluk, güreş ve ilk futbol formları gibi geleneksel oyunlar gelişti. Bu aktiviteler sadece eğlence değildi. Aynı zamanda sosyal dokunun derinliklerine işlemişlerdi. Genellikle askeri beceriler için eğitim veya anlaşmazlıkları çözmenin bir yolu olarak hizmet ediyorlardı. Genellikle yerel gelenek ve göreneklerde derin kökleri olan bu aktiviteler, fiziksel hüner ve eğlence için bir çıkış yolu sağladı. Rekabet etme ve fiziksel eforun sevinci için kalıcı insan ihtiyacının bir kanıtıydı. Antik olimpiyatlarla doğrudan bağlantılı olmasa da spora ve rekabete olan kalıcı insan ilgisini göstermektedirler. Oyunların ruhu, olimpiyaya doğrudan bağlantı kopmuş olsa bile bu yerel geleneklerde yaşadı. Klasik öğrenmeye ve kültüre olan ilginin yeniden canlandığı Rönesans, olimpiyat oyunları da dahil olmak üzere antik dünyaya olan merakı yeniden canlandırdı.
Bu entelektüel canlanma döneminde bilim adamları ve sanatçılar ilham almak için Antik Yunanistan ve Roma'nın başarılarına baktılar. Bilim adamları Antik Yunan tarihçilerinin ve şairlerinin yazılarını incelemeye, oyunların hikayesini ve önemini bir araya getirmeye başladılar. Atletik başarıları, dini törenleri ve olimpiyatların kültürel önemini anlatan metinleri inceleyerek bu antik olayların ihtişamını gün ışığına çıkardılar. Bu yeniden keşif, olimpiyatların modern çağda nihai olarak yeniden canlanması için tohumları ekti. Antik oyunlar hakkında edinilen bilgi ve takdir, yeni bir nesli bu büyük geleneği yeniden canlandırmaya ilham vererek bugün bildiğimiz modern olimpiyat oyunlarının kurulmasına yol açtı.